Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Google'ın metasına bakacağız. Artık rakipler sizden kaçamayacak. Yani bu ne demek? Meta'da yaptığınız rakip analizi, yani reklam rakip analizi gibi Google'da da artık bunu yapmak mümkün. Bunu göstermeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle reklam şeffaflık merkezimiz çıktı. A D C transparency nokta google nokta com. Ben açıklama kısmında bunun linkini bırakacağım. Bu rakiplerinizin çıkmış olduğu tüm reklamları görebileceğiniz bir sistem. Nasıl Facebook reklam kütüphanesi varsa aynı şekilde kullanılıyor. Ama bunu kullanabilmeniz için Google'ın Google A D C'nizi doğrulamış olmanız gerekiyor. Yani reklam veren doğrulaması yapan bütün rakipler, rakiplerin burada reklamlarını görebileceksiniz. Bir siteye birden fazla firmanın verdiği reklamı da yine burada görebiliyoruz. Örneğin arama butonuna çiçek sepeti yazayım. otuz bin tane reklam olduğunu göster söylüyor. Ve bakın burada Meta'daki gibi yüzlerce reklam görebiliyoruz. Reklamın üzerine bastığımda son gösterim tarihini gösteriyor. Reklam biçimini gösteriyor. Bir de varyasyonlarını gösteriyor. Diyelim ki bu şekilde istemiyoruz. Bizim hani bir e, markaya bağlı değil. Ben şöyle yapay zeka diye terim arattırıyorum. Ama burada bulamadım. Yani burada reklam verenin doğrulaması gerekiyor. Yemek sepeti dediğimde yemek sepeti de doğrulamış. A diyelim. Sadece A'ya basıyorum. Bakın Hindistan'da diyor bu. A Abbas yedi reklam. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şu an reklamlar bulunamadı diyor. Burada ayrıca hangi zamanda yayınlandığına dair filtreleme seçeneğiniz var. Türkiye içinde mi, diğer ülkelerde mi gösterildiğine dair seçme hakkınız var. Biçimlerde resim, metin, video reklamları olarak mevcut. Burada da son olarak siyasi reklamlarla tüm konuları görebiliyoruz. Bu şekilde Artık Google'da rakiplerinizi takip edebilirsiniz, fikir alabilirsiniz. Bence artık sonunda olması gereken bir sistemdi. Çünkü Facebook bunu yıllardır yapıyor. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.